Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere ünlü şair Sezai Karakoç'tan bahsedeceğim. Ee, Sezai Karakoç deyince aklınıza böyle çok ünlü bir şiiri var hatta. O gelmeli. Evet. Neydi o şiirin adı? Evet, Monna Rosa tabii ki. Benim de en sevdiğim şiirlerden bir tanesi. Ee, Monna Rosa deyince aklımıza direkt Sezai Karakoç gelir. Sezai Karakoç Diyarbakır kökenlidir arkadaşlar ve Sezai Karakoç'un e, bilinmeyen bir yönü de fotoğraf çekilmeyi hiç sevmemesidir. Ya tabii bu, e, bu zamanlarda düşündüğümüzde fotoğraf çekilmeyi sevmeyen biri mi? Aa, nasıl olabilir diyebiliriz. Ama tabii o dönemlerde bu bir tercih ve e, şu anda bütün e, araştırıp baktığınızda bütün fotoğrafları ondan habersiz çekilen fotoğraflardır. Yani kendisi özellikle bir poz vermez veya bir fotoğrafçıya gidip fotoğraf albümü oluşturmaz. Tamamen onun haberi olmadan çekilen fotoğraflardır ve çok e, kasıntı olur zaten, çekilemez, çekilmek de istemez ve tersler çoğunlukla insanları bu konuda. Evet, bu bilgiyi de size aktarmak istedim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.